Şimdi gel.
Ömer, niye balık yok bugünlerde?
Vallahi bugünlerde niye balık yok? Lan oğlum kaç gündür balık alıyoruz. Her gün her gün üç tane beş tane. Şeyi bir kontrol etmek lazım Alper'i. Ankara'dan Ankara yoluna çıkmış mı bu tarafa doğru?
Ben aradı biraz önce beni, ben geldim dedi.
Nereye?
Akbük'e.
Bırak şunu. Lan dünden beri balık o yüzden yok.
Aynen öyle geldi.
Demek ki o dün çıktı.
Heh. Balığı kuruttu.
Ne? Oo, Çankırı'yı geçti ya.
Heh.
Tamam, burada balık gitti. Ona sen şey yap. YouTube'dan Tamam. E, şeye gir. Gusül abdesti nasıl alınır diye videolar var. Ona gönder, onun o videolara uysun.
Onları mı atalım?
Öyle bir gusül abdesti alsın. Bu adam buraya geldi mi kardeşim balık malık alamıyoruz ya.
Bir an önce postalayalım biz bunu.
He?
Yollayalım gitsin.
Gitmezse biz öldük.
Heh.
Balık malık balık yok. O da geliyor isketel ya. Yok sketel ya.
Yok geri daha.
Yok kürtaj yapıyoruz.
Yok.
Yok takke düştük. Ya arkadaş ya. Gelme la Alper buraya ya.
Evet, Ömer Reis geldi arkadaşlar. Bu kim ya?
Lan oğlum böyle şey olmuş ya. Balık o yüzden alamıyoruz ha.
Kamış, kam, kam, kamış mı alacaksınız?
Ulan ödümü koparttı.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Mavi Vatan'dan hepinize selamlar. Alperen abi. Abi bu sana gelsin.
Arkadaşlar merhaba. Mavi Vatan'dan herkese sevgiler.
Evet arkadaşlar, Mavi Vatan'dan hepinize selamlar. Kumandanım ve Alaattin abiyle beraber <laughs> Kofana avına geldik.
Herkese merhaba.
Adaya çıkıyoruz. Ömer abi ileride atıyor.
Balıkçıyı göster abi.
Burası gene ne diyoruz? Galata Köprüsü mü? Galata Köprüsü gibi.
Galata Sırat yok. Sırat.
Sırat Köprüsü olmuş. Alaattin abi ne atacaksın?
Ee, zıpkan. Zeytin sen ne yapıyorsun?
Abi ee, biz Alaaddin abi büyük balıkçı, biz küçük balıkçıyız. Biz zıpkına devam.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Alaaddin abiye yetişmemiz için daha kırk fırın ekmek yememiz lazım.
Tabii tabii.
Kofanaları fısıldayan adam ya.
Evet.
Bu sene kaç tane kofana aldın abi?
otuz beş tane falan.
otuz beş tane mi?
Aldım.
Vay anasını satayım. Evet arkadaşlar, Alaaddin abi her zaman gibi yapıştırdı. Şuradan çıktık. Şöyle göstereyim balığımızı. Erkek havasında, değil mi reis?
Aynen. Lotos'ta.
Rodos'ta rüzgar yedik.
Evet.
Kilometrelerce yürüdüm.
Elini öyle.
Emin öyle. Tekneden değil, yemli değil.
Kıyıdan.
Kıyıdan usta işi. Eline sağlık.
Tam şeyini kilosunu tahmin etsin arkadaşlar.
<laughs> Kilosu kaç acaba? Maşallah.
Evet arkadaşlar. Yarım saatte çalışıyor. Evet arkadaşlar. Birincini yapıştırdık.
Şuraya ise bakalım.
Oyun çalışmasını
Çok güzel. Puan nasıl bak.
satayım matayım diyorum, çok diyor. Bir daha böyle bir şey alamayız.
Reis! Reis! Ne yapıyorsun? Gel.
Ya ben de L R F ile aldım. Yani normalde bunun oltası daha büyük. Bak tekneye yakın yerde var ya, suyun üstünden böyle uçurdu balığı.
E demek ki Yunus yok o zaman ya.
Alttan bir girdi. Bak yakaladı balığı.
Aha şurada da bak bak bak. Ha Alaaddin abi şöyle.
Yok.
<laughs>
Az önce de burada adam şu adadan çıktı. Kovayla.
Ha, vallahi unutmuşum. Bir rastgele de artık ya. Bir rastgele de abi.
Sabah gelmiş de aklıydı.
Evet. Ben ikinizi baş başa bırakmak istedim ya.
Oğlum evlendireceğim mi? Ne yapacağım bizi? Ben evliyim ya.
<laughs> Rastgele Alaaddin abi.
Eyvallah. O kaşık çok güzel ha. Ne kaşıktı?
Benekli.
Kaşık kaşığın adı neydi?
Ha?
Kaşığın adı neydi?
Haylaz.
Yaramaz hayır.
Alaaddin abi çıkarsana.
Dur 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 çekeyim ben.
Salla çıkar ya.
Yok yok, girmiş ağzına ya. Zedelemeyeyim, yavaş çıkartalım.
Ver arkadaş çıkarsın bak, bende orta var geliyor.
<laughs>
Özlemişsindir, çıkarsan onu.
İspendek.
Evet aldık. İyi maşallah.
Ya, güzel.
Güzel güzel.
Nasıl salacağız tabii bunu küçük.
Gel kıyıya gel, şuraya gel.
Hah.
Evet.
Gördün mü Ayşe balığı?
Kocaman.
Küçücük abla ya.
Hop.
Hoppa. Bırak gitsin gitsin.
İstim mi abi?
Dur bir gitsin gitsin.
Salacağız tabii canım.
Salacağız abi, küçük o ya. Daha yavru o.
Ben elime balık aldım bir kere.
Gel dokun, dokunabilirsin istersen gel.
Yok ben de çıkmış abi.
Dokunabilirsin, korkma, bir şey yapmaz.
Yok. Ben en son min, minik bir balık.
O geçenlerde minik
Açma abi, dokunabilir abi. Tamam açma, dokun kuşuma dokunmak yok.
Kafasına dokun bak gel.
ama salacaksanız ölmesin.
Şey al, alabalık Konar mı? Bu? Ben onu bırakabilir miyim?
Bu levrekin küçüğü.
Ver bıraksın abla, bıraksın ver.
Salacaksanız ölmesin.
Konar mı?
Salacağız.
Yok yok bırak
Şey, ufacık
Ölmeden
sen tut
ufacık ufacık dokun.
ölmeden salın, yazık yazık.
Tut hadi ölecek, hadi çabuk ol ama.
Sal ölmesin.
Evet hadi.
Hadi bakalım.
Ölmesin. Şu.
Işık hızında gidiyor. <laughs>
Öyle keyfini o zaman tutuyorsun.
Genel, genelde genelde yetişkinleri avlıyor.
Büyük olunca alıyoruz. Küçük olanlara bırakıyoruz.
O güneş topu tokuç balığı derdik biz çocukken. Onlar ne?
Hangisini diyor abi?
Böyle şey gibi. Kafaları kocaman, gövdesi küçük.
Köpek! Anne!
Kurbağa balığı derdik eskiden.
Hiç denk gelmedim oğlum ya, bilmiyorum. Ne ki o?
Hadi git sev. Git sev hadi ne? Evet biz tokuç balığı derdik çocukken. Derelerde falan olurdu. Ama kurbağa değildi bu.
Kum balığı var. Kum balığı belki olabilir. Evet arkadaşlar, size adanın haritasını anlatayım biraz. <laughs> Hazine haritası gibi. Şimdi arabayı park ettikten sonra orada suya girip yürüdüğünüz bir yol var. Ondan sonra sağ ve sola ayrılıyor. Sağ tarafta arkadaşlar, bu tarafa doğru gelirseniz ufak teknelerin olduğu yerde bu koyda levrek yapar. Ya levrek dediğim de ispendek yani. Çok büyük yapmaz. Geceleri ama büyük levrek alabilirsiniz gece avında. Ama gece avı ada ıssız olur. Pek tavsiye etmem. <laughs> Korkarsınız yani. Neyse. Ondan sonra adanın uç tarafında da e, büyük balıklar olur. Kofana, daha büyük levrekler. Hem sağ hem sol tarafında. Orada ama gerçi kayalıklar var. Çok dikkat edin. Yalnızsanız özellikle. Vallahi düşersiniz. Kimse yardıma gelemez. Öyle pis bir yer yani. Çok kayıyor. İşte böyle adayı biz bir turluyoruz. Ondan sonra sol taraf kofana yapar. Buranın solu. Sağ taraf levrek yapar. Böyle enteresan bir şey var yani.
Şu aşık olan bölümün önünde ufak bir kayalık vardır. Bu yerde e, zıpır mıpır atarsanız böyle küçük bir olur. O da e, çupra yapar. Güzel çupra alırsınız. Orada zannediyorum bir tane ıspanak dedikleri şey var. Ortada bir yerde. Biraz da rüzgar varsa arkanızdan gelen. Esen e, bayağı güzel av yaparsınız. Ada biraz kondisyon istiyor. Hem atış yapma hem yürümek. Spor da oluyor. İleride birisi var. Kim o? Aha. Ömer Reis. Ömer Reis çökmüş yere. Sigara yakmış. Demek ki balık yok arkadaşlar. Ha seni bekliyordum da çıkmışsın hadi herhalde. Arabayı sonradan gördüm. Tamam. Aldın mı? Ha süpersin ya. <laughs> Tamam geliyorum. Neredesiniz? Neredesin? Evet, Alaattin abi bir tane almış arkadaşlar. İyi. Ömer Reis oltayı da kenara koymuş. Alamamış demek. Biraz takılalım. Ömer abi. Levrek nerede? Denizde. Alamadın mı ya? Alamadın mı?
Küçük kadar bir kaldım.
Ha?
Küçük kadar bir istende kaldım az önce.
Reis üzülme ya.
Var ama bak balık var.
Üzülme reis.
Ya vallahi ya anasını satayım.
<laughs> Çekim çekimdeyiz ha. Üzülme.
Şeyim gitti ya. Cam, cam sahtem gitti ya.
Ha, tam da güzel şeyini atmışsın ha. Alırız reis sen aşk olsun ya. Alaattin abi almış bir tane.
Çakmak versene. O bir, o bir şey alamaz.
Almış almış aldım diyor şimdi. Aradım.
Ya o bunu alır.
Vallahi aldım diyor ya.
Ya inanma.
Allah Allah.
O dalgada, o fırtınada.
Alaattin abi de bizi keklemeye başladı zaten.
Başka çakmağın yok değil mi? Bir tek bu var.
Bir tek o var aynen reis.
Hay aman Allah'ım. Unuttum çakmağı.
Senin kayboldu mu?
Unuttum unuttum arabadan. İstendek var ama. Bak bekle otur. Bir saldırıyorlar var ya. Bak bak.
<laughs>
Küçük balıklar. Çok küçük minik balıklar var.
Dur bakalım reis inşallah.
Ama içlerinde mutlaka büyüğü de var.
Vardır da atlamıyor işte ya.
Ha, Alaaddin çekmiş.
Vicdansız atlama. Almış almış ya.
Görüyor musun? Beş dakika yanından ayrıldım.
Ha, avukatın lanet yok diyor. Onlar neredeler?
Arkadalar gidelim oraya. Yoruldum ya.
Ha şeyde sağ uçtalar mı?
Rüzgar durdu da. Rüzgar durursa balık alır.
Hadi iş var. Alaaddin abi her zamanki bir tane kofana almış. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Bayağıdır balık yok ya arkadaşlar. Kıyılamadı bir türlü. Tek tek geziyor. Ama ustalar yapıştırıyor. Amatörler <laughs> boş gidiyor. Olsun. Rastgele. Nurettin abi. Ha. <laughs> Reis balık nerede? Göster bak, kamera çekiyor. Vay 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 vay.
Heyecanlanma, heyecan yok.
Sakin bebeğim.
Sakin bebeğim, ha. Sakin bebeğim.
Of of çıkar tamam bak şey yapayım şey. Vay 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 güzel ya. Ustalar alıyor ya Ömer abi.
Tam yenilecek balık.
Tam yenilecek aynen.
Avukatın laneti bitti.
Avukatın adı bitti. Yalanmış.
Yalan mı?
Çok güzel ya balık.
Nasıl bitti?
Nerede atladı? Burada mı? Önünde mi? Süper ya.
Gel. Gel aşağı bir yere gel.
Tamam tamam atarım. Şey, benim bir işim var şimdi, telefon konuşacağım. Başka var mı saldırı maldırı?
Tamam.
İyi. Demek ki Nurettin abi direkt alıyor götürüyor. Alıyor götürüyor. Yeter ki yiyoruz.
Naletini kovmaya çalışıyorum.
Ne laneti reis.
Vallahi naleti kovmaya uğraşıyorum.
Ne laneti reis, adam aldı işte, görmüyor musun?
Yok, nalete rağmen aldı bir tane.
<laughs>
Al devam.
Vay, güzel de terlik ha. Anahtar abi. <laughs>
Kırmızı terlik ya. Ya bugünkü...
İkisi bir arada mı?
Üçü bir arada bu. Üçü.
Toplayalım mı oltaları?
Toplarız, kahve içelim.
Tamam.
Çok ispendik geziyor lan. Atlamıyor ama.
Çok küçük ama ya.
Çift hatta.
Şu kutu kadar değil mi?
Bir tane vardı biliyor musun hatta? Şöyle. Böyle şu aşağıdan geçiyordu. Şu kadar vardı.
<laughs> Şurada gölge şöyle geçin.
Alperen ha.
Oo.
Püskürt yiyorsanız erimeden alın.
Sağdayız.
Ya ondan yiyin ya.
Al Alperen.
Ben bir tane yedim zaten.
Al gene yedik.
Yok yok fazla şey yapalım.
Yok abi sigara içiyorum ben abi.
Oo kumandanım değiştirmişsin ha sahteyi.
Abi ne yapayım, kahverengi yaptım beyazını deneyek dedik.
Oh.
Bir arkadaş var ya. Abi şu kefal takımını göster göster.
Tırvır, tırvırcı.
Bilmem tırıvırcı mı ona göstereceğim kefal takımını.
Tırvırcı mı? Tırvır. Tırvırcı.
Şöyle gelsene ağacın kenarına gelsene.
Dur sigarayı alacağım. Sigara nereye gitti?
Yakına bir yer şu kefal takımını göstereyim ha.
Benim çantanın gözünde var, al abi orada.
Dur kendimkini alayım ya. Orada böyle bir yeşil yanda bir cep gibi bir yer vardı. Ben arabayı oraya koyuyordum. O cebi bulabilirsek. Orada önden çok güzel balık geldi. Çupra aldım. Ne aldım?
Yemez mi?
Gel ya.
Yolda gelirken benzin istasyonunda durdum. Ciğerle vardı yanımızda ekmek. Bir verdim hayvanlara, açlar. Bir yiyorlar, bir yiyorlar benzinle. Lan bakmıyorlar adamlar ya.
Senin ekmekleri bitti mi?
Hey.
Attın mı ekmek?
Attı hepsini ya.
Ya yardım onlar.
Ha simit var lan dur. Gel lan.
Yok abi çok gibi sefer ya.
Orası mangaldan yemişti de. Ah. Sulandı ağzı baksana.
Afiyet olsun.
Geliyor. Bak. Dakika bir gol bir. Ha? Sargos.
Amına koyayım şey niye atlamıyor? Sıra.
Atış oldu. Daha fazla.
Toplayak mı? He?
Daha güneş batmadı reis.
Şimdi birkaç atış yaparız.
Bence birkaç biraz daha at.
Yani dur, az dinleneyim az bir şey. Dur nefes alalım iki dakika.
Bak daha yeni geliyorlar baksana.
Ha, o Cemal geliyor. B G var şimdi, onda kırmızıya bakarız.
Ne var?
Kırmızı makine var seninkinin aynısında.
Ha.
Bakalım. Şey aldık o zaman. Neleri saldık? on dört.
Şu an Alman'a bak bak. Ya her zaman adaya daha yakın. Ada her zaman avantajlı. Herhalde. Çünkü açığa yakın ya orası.
Oraya daha çabuk geliyor.
Sana Dardanel ton alacağım. Olmadı Dardanel ton alacağım sana. Ne yapalım? Senin elini boş göndermeyeceğim. Neye bak?
Sa saati çekiyor.
<laughs>
<laughs> Alaaddin Reis.
Efendim reis.
Nasıl gidiyor?
Bombok.
<laughs>
Balık yok.
Üşüdük mü reis ya?
O üşüdüm son atış zaten. Şu kenara atıyorum, şansımıza gelirse gelir, gelmezse gelmez. Üşüdüm vallahi. Son atış yaptım zaten. Dedim kıyıya atalım dedim.
Çok iyi attı bu sefer. Verecek balık.
Nurettin abi bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
Denizde de uyuyoruz boşu boşuna.
<laughs>
Vallahi öyle demeyin. Birdenbire geliyor bu şerefsiz.
Ye, Almanca dedim. Attım attım. Yırtıklarından çıkar çıkar dedim böyle. Bir yapıştırdım, çocuk ne olduğunu şaşırdı böyle.
Kendine gelemedi.
Kendine gelemedi çocuk.
Heyecandan.
Kalamayı bir sıktı, balık kaçırdı.
Çok ileriye gitti bu sefer.
Hadi inşallah.
Çok ileri. Baksana ta nereden geliyor. Ya oradan buraya balık da yoksa.
Ben Nurettin abiye taklidi yaptım, kıyı yaptım. O da kıyıdan balık aldık bu sefer, kofana.
Lan gene Hanos ya. Kedi, Ömer abi.
Kafayı yemiş. Selam.
Kedi, kedi geldi. Kedi, kedi geldi.
Ha.
Kedi geldi. Kedi geldi.
Ha, kedi orada bak.
Evet.
Hani sen şeye gidiyordun? Didim'e.
Ustalar boştu. Dedim demedim ya. Bime dedim bime.
Ben Didim'i anladık biz.
Yok ya, kömür mömür söyledi.
Ha.
Şey.
Veli diyor ki Didim'e gidip gelecek bu dedi.
Yok dedim ya.
Vallahi biz Didim'i anladık.
Ayran bayram falan al dedi. Kömür ateş, ateş yanmıyor dedi.
Ha.
Çabuk getir dedi.
He, bu Didim'i anladık biz ya.
Ben de erken kaçtım.
Ben işim bitti. Ben senden önce çıktım. Limandaydım.
Ha, gör, yok görmedim ya.
Ben çıktım dedim sen Didim'e gidiyorsun diye. Şeye geçtik.
Yok yok. Şey, kömür yokmuş, ateş yakamadı.
He.
Ben aradı, sen erken gel kömür al dedi.
Ben de öyle dedi bana. Didim'e gidiyor bu dedi.
Dedim neydi ya, bilmedim ya.
Ha. O elektrik prizini de çekmiş.
Çok güzel olmamış mı ya?
He. Aynen.
Reis balıkta olduğun gibi mangalda da başarılısın değil mi? Bizim işimiz.
Bakacağız.
Adam adam
Biber, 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 domates, biber yiyeceğiz.
adam, man, adam mangal da kendi yapmış.
<laughs>
<laughs> Abi.
Ya hepsini ben yaptım, hepsini.
Adam eti bırak mangalı da kendi yapmış.
He. Şu kenar, Ömer, şu kenarlara taş gibi bir şey demir
Ya var var.
Aynı şeyi söyledim ben de.
bağlasaydı.
Onun şeyi var.
Aynen öyle. Daha güzel olurdu.
Oo, Ömer abi. Döktürmüşsün ya reis.
He?
Döktürmüşsün diyorum ya.
Adamın işi bu.
Domuz değil mi bunlar reis?
Domuz.
Ha. <laughs>
<laughs>
A- akşam akşam
Pek domuza benzemiyor da.
Dün, dün akşam avladı
geliyorlar ya.
Neyse Ömer abi seninle bir kırmızı et yiyeceğiz ya.
bunların hepsi. Ha?
Bayağıdır yemiyorduk kırmızı et.
Ha.
Tavuk yiyorduk sürekli.
Ha. Şimdi on numara oldu aynen.
Oo.
Ne zaman gelecekmiş?
Yarım saat diyor.
Alperen.
Söyle reis.
Siketeriye mıketeriye atmıyoruz bugün.
Ha?
Bugün oltayı kofana atıyoruz.
Yok yok, bunlar direkt.
Biz de anlatalım, siz kafana yatın ya.
Ya Allah aşkına.
Bunlar bırak.
Sabah bıraktı gitti. Nereye gidiyorsun? Siketeriye atacağım. O ne balığı?
Sketer yapma. Reis. Bağlı Hakan gibi uzanmışsın sahile.
Nasıl?
<laughs> Bağlı Hakan gibi uzanmışsın diyorum.
<laughs>
<laughs>
Her yer tarih.
Güzel yer Paris.